Merhaba. Bugünkü misafirimiz 2023 model Opel Combo Life Cargo'dur aracımız. Kilometresi gördüğünüz gibi daha 2000'lerde. Geri görüş uygulaması yaptık aracımıza. Tamamen kendi programlamalarıyla. Gördüğünüz gibi modlarımız mevcut. Büyüterek görüş, standart görüş, 180 derece görüş olmak üzere farklı modlarımız mevcut. Araç yaklaştığında kendisi otomatik mod olarak zoom moduna geçer. Üstten taramalarımız mevcut. Kuş bakışı olarak görebilirsiniz. Şöyle bir yanaştığınız bir noktaya yaklaştığınızda sıfır üstten kuş bakışı olarak görebilirsiniz aracı. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanması dileğiyle. Bizi takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.